Bu meydanlarda kısmet giyip ebediyete irtihal eden değerli kardeşim, arkadaşım Burak Sarı adına güreşiyorum diyor. Daniel Erfani, Denizli Pamukkale. bin iki final müsabakasını Selçuk Erçelik hocam yapacaktır. Manisa bölgesinden bilgilerinizi arz olunur. Teşvik bir boyu final. Denizli Pamukkale Belediye Başkanımız
Nedim Gürel Süleyman Aykırı müsabakasında baş pehlivan Süleyman Aykırı'ya birinci ihtarı verilmiştir.
Sayın Ali Rıza Ertemur adına güreşiyor. Hüseyin Teoman Güngör, Denizli. Denizli Pamukkale Belediye Başkanımız Sayın Ali Rıza Ertemur adına güreşiyor. Aynı zamanda mali müşavir Sayın Tahsin Özer adına güreşiyor. Ali Bakan Denizli Acıpayam final müsabakasını Denizli bölgesi hakemlerimizden Yusuf Alver hocam yapacaktır. Bilgilerinizi arz olunur. Teşvik iki boyu final. Soma Kasım Ağa kasap sahibi Sayın Boran Bayram adına güreşiyor. Nurullah Eriş Manisa Soma. Sarıgöl ve Kula güreşleri güreş ağamız Pehlivanlar abisi Sayın
Recep Çakır Ali İhsan Batmaz müsabakasında
Halit Arslan adına güreşiyor. Yiğit Sancar Burdur Bucak.
baş pehlivan Ali İhsan Batmaz galip.
Final müsabakasını İzmir bölgesi hakemlerimizden Hasan Cibur hocam yapacaktır. Bilgilerinizi arz olunur. Pehlivan, pehlivan, aslınızda pehlivan, neslinizde pehlivan, sizlere derler pehlivan oğlu pehlivan. Analar çeker zahmeti, babalar bilir kıymeti. Cenab-ı Hak ihsan eylemiştir Türk milletine iman ile kuvveti.
Amin.
Hepimiz ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed'in ümmeti. Allah Allah illallah Muhammedun Resulullah. Geleceğin baş pehlivan adaylarına haydi hep beraber alkışlarla diyelim maşallah.
Hadi bakalım Nedim abi.
Haydi aslanlar, Allah etsin.
Ya Ali yoruluyorum bir kere. Yiyeceksen ye. Gene geri kaldın yiyeceksin. Yor, yoruyorsan çocuk. Asıl bir elesi de bütün gibi gelir o yine elini geri. Çok çok güzel oldu. Kaçak görüşüyor.
Hadi Nedim. Nedim. Ali'nin güreşinde bir şey yok.
Balık berbat ha. Sen bak yiyeceğine bak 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 bak.
Toz koparan, ayak, deste küçük, deste orta, deste büyük boyda final müsabakası yapacak olan pehlivanlar er meydanda hazır olsunlar.
Sağlık görevlilerimiz er meydanına müdahale edelim.
Sağlık.
Sağlıkçılar.